Sevgili dostlar, 2023 yılının son günündeyiz. Hepiniz için 2024'ün geçen 2023'ten daha iyi olmasını, gönlünüzce geçireceğiniz bir yıl olmasını tüm içtenliğimle diliyorum. Biliyorsunuz 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Namazgah Mahallesi'nde muhtar adayı olacağımı evvelce duyurmuştum. Ve 2023 bitmeden 8. ve 1. sıra aza adaylarımızı açıklayacağımı da ifade etmiştim. Listemizin 8. sırasında kıymetli ağabeyim, 37 yıllık minibüsçü, esnaflığı yaptıktan sonra emekli olan ve 2023 yılında da çalışma hayatını sonlandıran Şükrü Demir abi var. Şükrü abi 1964 Soma doğumlu. Aslen Vakıflı Mahallesi'nden, 40 yıllık da Namazgah Mahallesi Yeni Sokak sakini. Evli, iki kızı var, iki kız babası. Öte yandan birinci sıradaki yol arkadaşıma gelirsek, o da yine bir başka esnaf, demirciler arasında un, yem, zahire işleri yapan Ali Sapan abi. Ali abi 1973 Soma doğumlu. 1996'dan günümüze kadar un, yem ve zahire ticareti yapıyor. O da benim gibi 2023 emeklisi. Evli ve 3 kız babası. Anadolu Üniversitesi Bolvadin Meslek Yüksekokulu Elektrik Teknikerliğini bitirmiş. Yani böyle önümüzdeki günlerde 7. ve 2. sıradaki aza adaylarını da açıklayacağız. Biliyorsunuz kademeli olarak açıklayacağımızı daha önceden sizlere duyurmuştuk. Yol arkadaşlarımızı böylece açıklamaya devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edin der. Sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl dilerim.